O ne ya?
Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün oyuna gelse güzel olacak kostümleri inceleyeceğiz. Ve onlara sırayla puan vereceğiz. Yanımda kardeşim var. Şimdi kardeşimle beraber puan vereceğiz. Şimdi bu kostüm aslında güzelmiş. Ben beş puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun?
Dokuz.
Kardeşim de dokuz verdi. Bu ben Frank değilim. Ben yedi puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun?
Yedi.
Tamam.
Aa, konuşak diyor, yapıyorduk ya öbüründe.
Tamam. Bu ben buna dokuz veriyorum.
Aa, konuşuyorduk ya öbüründe mavide.
O ne?
Mavide konuştuk ya.
He, o videonun başıydı ya. O yüzden konuştuk, hepsinde öyle demiyoruz.
Ya. Ya yok. Hepsini diye.
Ha, tamam, bu kostüm de güzelmiş değil mi?
Evet, diye katı.
Ama sadece videonun başında oluyor. Tamam, şimdi sen söyle o zaman.
Merhaba arkadaşlar, yanımda güzel bir abim var. <laughs> Hadi a, abim aradı Yasin.
<laughs>
<laughs>
Yasir değil, Arda. Hadi gel, kaç puan veriyorsun buna?
Yüzme.
Elif, öyle puanlar yok.
Yok, yok. Üç, iki mi, yedi mi, sekiz mi, dokuz mu?
Delirme delirme. Kaç puan veriyorsun? bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi, sekiz mi, dokuz mu, on mu?
On.
Tamam. Gel, buna kaç puan veriyorsun? Bak bu oyuna,
Konuşak.
tam bu oyuna yeni gelecek.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Bak bu oyuna yeni gelecek, biliyor musun?
Vay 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 vay. O benim.
Tamam, buna kaç puan veriyorsun?
Aa, konuş. Merhaba arkadaşlar. Yanımda Düş abi abim yok. Kendi başıma konuşuyorum. Yanımda hiç kimse yok. <laughs>
Tamam, hadi hadi, video çok uzun olacak. Puan ver.
Beş.
Tamam. Bu Elif.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. Kendi başıma video çekiyoruz.
Tamam, artık videoları sen çek o zaman.
<laughs> Tamam.
Ha, kaç puan veriyorsun?
Yetmiş.
Tamam, yedi, ben de altı veriyorum. Bu ben buna dokuz veriyorum. Bu çok güzel.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hadi kaç veriyorsun?
Komik mi? Merhaba arkadaşlar.
Lan yeter yeter. Kaç puan veriyorsun?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yaptığınız ben kendi başıma video çekiyorum, oynuyorum.
Eğer puan vermezsen seni dışarıya atar kendim video çekerim. Ha, puan ver çabuk.
Beş.
Ben de dokuz.
Dokuz çok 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 çok.
Bu bak banyo yapan Carl.
Çocuk küvete sığmaz bu.
Evet. Ben ben buna altı veriyorum.
Ayağı bir sığmaz. Ben de fırçası dokuz.
Tamam. Bu bak Noel Baba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi başımayım. Başka ya yanımda hiç kimse yok. Ben kendi başıma bir yerde çıkıp oynuyorum. Bay bay. Hoşça öptüm seni babacığım. <laughs>
Hayır, kaç puan veriyor? Ben yedi veriyorum.
Yedi sekiz.
Tamam. Bu bak balıkçı adam.
Sekiz oldu. Merhaba arkadaşlar.
Elif yeter yeter.
Yanımda ya. Olmasın. Merhaba arkadaşlar. Yanımda babam var canında. Abim yok. Babam yanım yanımda yok. Başkasıyla tanışmıyorum. Evde hiç kimse yok.
Bak biraz daha konuşursan seni yerim.
Kendi başımayım. Oy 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 oy.
Ben ben kardeşimi yanımdan atıp geliyorum.
Bir iki üç yok mu?
Bak kardeşimi atamadım. Tam buna kaç puan veriyorsun?
Dokuz yetmiş.
Tamam. Bu bak bu kostüm güzelmiş.
Yetmiş oldu. Hmm.
Ama sadece bir tane altına buldozer eklemişler.
Hmm. Yedi.
Tamam, ben de yedi veriyorum.
Sekiz.
Ben dokuz verdim.
Ben de yedi.
Ben buna on verdim.
Ben de sekiz, dokuz, yedi.
Elif bir tane sayısı.
Ben buna çok. Ben buna çok.
Ben de bunu çok beğendim.
Ben yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir.
Bir tane sayı söyleyeceğim.
Ay. On yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı veriyorum.
Tamam. Buna ben ben iki veriyorum.
Yetmiş, dokuz, on, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi üç.
Elif sus sus, seni videodan atarım.
O kadar, o kadar veriyorum.
Tamam. Bu
Yedi.
ben beş. Bu.
Yedi, sekiz, dokuz, on bir.
Lan bir tane sayı söyle.
<laughs> On.
Ben on verdim.
Ben de sekiz, dokuz, on.
Bu ve itfaiyeci.
<laughs> Ben de, ben de olsaydım itfaiyeci.
Tamam, ben buna beş puan verdim.
<laughs> On ben de. Ya bu kim?
Bu
Karanlık karanlık bu. Bu sandık ya.
da
Sandık Adam.
Evet.
<laughs> Dokuz veriyorum ben.
Hadi. Ben de sekiz.
Ben dokuz.
Bu
Yağmur yağıyor. Adam üstüne yağmur yağıyor.
ama bak balıkçı adam Frank. Kaç puan veriyorum ben? sekiz.
Ben vardım.
Kaç verdin?
Yedi verdim.
Buna?
Sekiz.
Buna.
Buna verdim ya az önce.
O videodan önceydi. Videoda kaç puan veriyorsun?
Dokuz.
Ben on. Buna?
Dedim ya az önce buna da.
Hayır, onlar videodan önceydi.
Ha, sekiz, dokuz.
Tamam, ben de beş. Bu.
Yedi. Ya bu kim?
Ben.
Bu nasıl adam?
Bu da sandık adamın arkadaşı.
Ha.
Ben üç verdim.
Ben de sekiz verdim ona.
Bu. Bak bu çikolata.
<laughs> Elinde ne var?
Çikolata.
Aa, ben buna yedi veriyorum.
Ben de beş. Bu aşk savaşçısı Rosa.
Sekiz.
Ben dört.
Bu daha çek. Bu da daha çek. Ama ben buna sekiz.
sekiz mi? Ben de yedi. Burada Max'in hiç kostümü yok.
Dokuz.
Bir tane Turbo Max var. O da çok kötü.
Çoktum.
Ha bak bu. Ben buna dokuz verdim. Bu çok güzel.
Ben de on.
Bu.
Ben de sekiz.
Bu benim en beğendiğim ikinci skin. O yüzden buna dokuz nokta beş verdim.
Ben de buna.
Bu
Bu hangi karakter?
Leon.
Ha, ben buna beş diyorum. Bu çıkacak. Bütün karakterler çıkacak bunda.
Bu bizim kutumuzdan çıkacak değil mi?
Evet.
Kutu açacağız, bu çıkacak.
Evet. Ama bütün karakterler daha çok bunlar.
Evet. Bu anda dokuz yirmi beş verdim.
Bunda yedi, sekiz vardı.
Bu
Yedi, sekiz veriyorum.
bende bir. Bu benim en beğendiğim kostüm.
Ben de sekiz.
on verdim buna. Sen
Sekiz. Ya bir tane dört var.
kaç göz var?
Üç, iki,
İki tane göz var.
yedi,
E senin de iki gözün var.
e, beş.
Bak bu ablamızın hiç kostümü yok. Bu gelse güzel olur.
O bana. Bu işi bana yap.
Bak. Bak baykuş adam.
Bakışadan böyle mi makyaj? Bu bakışadan makyaj yapacağına kaynan pembe.
Evet. Hay kaç puan veriyorsun?
Böyle.
Ben üç.
On beş.
Bu
Yetmiş.
kaç puan Elif? Doğru düzgün söyle.
Yetmiş dokuz. <laughs> Ya yetmiş
Elif. Tam ben de on verdim. Bu ben
dokuz. Bu uçuyor mu şu anda havada?
evet. Ultisiyle havaya uçuyor, geri iniyor.
Ben onu
Bak bize önce karakter çıktıktan sonra bu karakter de çıkacak değil mi?
evet. Ben yedi de verdim.
Buna kaç puan veriyor?
Kayayo, kayayo, yapa yapa kayayo. Dokuz,
Tamam, ben de sekiz.
sekiz, bak,
Bak bu da son kostüm. Buna kaç puan veriyor?
on. Hangi karakter?
Bir.
Bir hangi?
Ben videodan sonra sana oynatırım, tamam mı?
Bir nasıl siyah var?
Böyle ara atıyor. Tamam, buna kaç puan verdin? on mu verdin?
Evet.
Tamam, ben de yedi verdim. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sen de söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın de.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi öptüm. Bye bye, bye baba. <laughs>
Videolarımıza like atın de.
Ne diyorum aşağıya? Ya kat. Öptüm sevap vereceğim. Bay bay. <laughs> Bu.